Zaman en büyük bizim de ekonomimizi, piyasalarımızı etkileyebilecek gelişmeler neler acaba en yakından takip edilmesi gereken?
Artık bütün bu gelişmeler bir şeyler olursa sonra ne olur? Peki bundan sonra ne olacak? Örgüsü için dışına çıktılar. Şimdiye kadar öyle oluyordu. Şimdi ne olmakta, ne oluyor ve nasıl etkileniyoruz? Hemen hemen her şey gelecek zamandan şimdiki zamana taşındı aslında. Ve olaylar arasındaki ilişkiler de arttı. Yani konular, riskler, işte çevresel konular, finansal konular, güvenlik konuları, toplumsal konular, teknoloji, bunlar arasındaki bağlantı da hiçbir zaman olmadığı kadar. Yani artık hemen hemen hepsi aynı sistemin içindeler. Aynı iş dünyasını etkileyen ekosistemin içindeler. Ve bu jeopolitika ve jeoekonomi artık günlük iş yönetiminin temel bir filtresi haline geldi. Yani bir de yan bir konu ayrıca dünyada olan bitene bakalım, buna göre de orta vadeli düşünelim entelektüel olarak, bu bitti artık. Yönetim kurullarında da örneğin şirketlerinde konuşuyoruz. İşte nakit akışı, bütçe, yatırımlar, teknoloji, işte tedarik zincirleri, insan kaynakları, pazarlama, bunların hepsinin içinde artık jeopolitika, jeoekonomi var ve bunun da dört tane sütunu var. Güvenlik, finans, teknoloji ve sosyoloji. Güvenlik kendi içinde askeri olmanın ötesinde tedarik zincirleri, finansal piyasaların istikrarı, enerji tedariki, kritik ham maddeler veya işte tedarikçilerinizin veya müşterilerinizin güvenliği gibi birçok konu güvenlik içinde. Teknoloji ve finansal konular ise zaten şimdi konuşacağımız her konunun içinde farklı bir yere getirdi dünyayı. Muazzam büyük finansal ve teknolojik yeni egemenlik katmanları oluşuyor. Büyük dev şirketler, bunların büyükleri, dünyadaki en büyük şirketlerin her birinin değeri Türk ekonomisinin iki katı, üç katı bazen. Yani çok farklı bir noktaya doğru gidiliyor. Ve de tabii toplumsal konular, yani sosyoloji işi, yani bunların doğrudan karar alma sistemlerine ve uluslararası ilişkilere ve de şirketlerin yaşam alanına etkisi artık şimdiki zaman konusular. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri İran'a saldırır saldırmaz işte veya bir askeri müdahale bulunur, işte İran işte Hürmüz Boğazı'nda misiller attı. Bütün bunlar Çin'de iş, sadece Çin'le iş yapan bir şirketi doğrudan ilgilendiriyor örneğin. Veya sadece Pasifik bölgesiyle iş yapan bir şirketi doğrudan ilgilendiriyor. Veya sadece bir tarım ürünü geliştirip de bunu işte satan bir şirketi doğrudan ilgilendiriyor. Bir sigorta şirketini doğrudan ilgilendiriyor. Gerçekten dediğiniz gibi konular muazzam ve Yani her konu için, her şirket için, artık sektör de değil, her şirket için kendisine yönelik hızlı analiz ve eylem yeteneği elzem.
Evet, şimdi dediğiniz gibi yani orada belki de biz biraz böyle hani krizlere, şoklara daha dirençli, daha hani manevra alanı kabiliyeti yüksek bir ülke olduğumuz için belki bu anlamda şanslıyız. Ama tabii ki dikkat edilmesi gerekenler de var. Şöyle konu konu gidelim. ABD ve Avrupa arasındaki o işte ilişkileri yakından takip ediyoruz ama dün İran ve ABD arasındaki gelişmeler, olumlu mesajlar çıktı. İşte hala ABD'nin belli başlı kırmızı çizgileri olduğu, bunun tam olarak karşılanmadığına dair bir mesaj vardı İran'ın henüz bunları karşılamadığına dair. Ama tabii ki pamuk ipliği ve işte petrol fiyatları da pamuk ipliğine bağlı bu anlamda. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sizce bir hani işlerin eskale olmasından mı yana olur Trump, yoksa biraz daha sükunetle devam etmesini bekler mi?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin olağan koşullardaki çıkarı burada caydırıcı gücünü kullanaraktan savaşa girmeden bu işi çözmektir. Fakat o çözümün tanımı konusunda Washington'ın da son derece berrak olmadığı aşikar. Bundan önce de bu belki hep böyleydi fakat bu sefer çok daha farklı, değişken bir Amerika Birleşik Devletleri dış politikası döneminden geçiyoruz. Şimdi eğer yani üç olasılık vardı. Nedir? Bu konu hiçbir silahlı çatışmaya veya askeri bir gerginliğe sonuç vermeden, neden olmadan bir şekilde çözülecek. İran kendi içinde bir reforma girecek, nükleer geliştirmeleriyle ilgili araştırma ve geliştirmeleriyle ilgili dünyanın denetimini Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere işte kabul edecek ve de iç gerginliklerini daha iyi bir rejime doğru yönlendirecek. Şimdi bu bir olasılıktı. Olasılık veya silahlı bir çatışma, rejimin içinden çatlaması, belki bir iç savaş ortamı ki İran gibi bir ülkede böyle bir şeyin olması Suriye gibi bir ülkeye göre çok farklı paradigmalara bağlıdır. Yani çok eski bir devlet ve toplumdan bahsediyoruz. Birçok yapısal sağlamlıkları veya sorunlarıyla beraber ve etnik tabii ki dağılımlarıyla beraber ve dinsel olarak da tabii ki malum konularıyla beraber. Dolayısıyla böyle bir kaos dönemine, çatışmaların artık kanıksanacağı maalesef bir döneme doğru gidebilir. Veya işte çok kontrollü biraz çatışma olur gibi olur ve uzun bir müzakere dönemi olabilir. Bunların hangisi olacak olsa bile, yani bu her üç senaryonun da Her birinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeye asker yığması, savaş gemilerini göndermesi, uçaklarını toplaması belli merkezlerde hem Doğu Akdeniz'de hem Hint Okyanusu ve Golf Körfez bölgesine doğru sabit bir etken. Bunu zaten her senaryo içinde yapması gerekiyor. Şimdi buradan yola çıkarak bundan sonra yani bu bunun işaretidir dememiz çok zor. Bilinmeyen çok fazla etken var. Yani İran'daki rejimin nasıl bir plan içinde olacağı, nasıl bir satranç oynamaya çalışacağı, kaç boyutlu bir satranç oynamaya çalışacağı, bütün bunları da tam olarak bilmiyoruz. Çünkü ilk defa konu İran'ın iç siyaseti ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yeni daha caydırıcılığını çok daha somut kullandığı döneme denk geldi. Kaldı ki bu dönem içinde işte İran-Rusya ilişkileri, İran-Çin ilişkileri çok önemli bir ekonomik partneri İran'ın veya işte İsrail'in bölgede yeniden kazanmaya çalıştığı bir takım konumlar veya İran'ın içinde de nüfusu yüksek olan Azerilerin bugünkü Orta Doğu'daki dengelerdeki yeni konumu, yani konu çok çok karışık. Öyle sadece işte bir domino etkisiyle şu olursa bu olur demememiz gerekiyor. Her şeye hazır olmak gereken bir dönemdeyiz.
Gerçekten öyle. Dediğiniz gibi her şeye hazır olmamız gereken bir dönem. Bir de bu dönemde tabii hani Trump yine burada belki fitili ateşledi ama ticaret dengelerinin de yeniden oluştuğunu gözlemliyoruz. Sadece hani siyasi değil ticari dengeler de baştan yazılıyor ve burada işte mesela Avrupa Birliği Hindistan yakınlaşmasını takip ederken Avrupa Birliği'nin ABD'den biraz uzaklaştığını ve burada Made in Europe vurgusu yaptığını takip ettik geçtiğimiz haftalarda. Bu tabii Türkiye için ne ifade edebilir? Buna ek olarak hani Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusu daha fazla gazetelerde kendine yer bulmaya başladı. Haberlerde, manşetlerde bunları takip ediyoruz. Avrupa Birliği ile yakınlaşma sürecimiz var ama bunun yanı sıra tabii ki yani hem iyi hem kötü gelişmeler yaşanıyor gibi. Siz bunu bir teraziye koyduğunuz zaman şu anda Türkiye'nin hem siyasi hem de daha çok ekonomik durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu anlaşmaların Türkiye'ye etkisinin ne olacağı ile ilgili gayet güzel bir takım etki analizleri var. İşte YASED yayınladı, İktisadi Kalkınma Vakfı yayınladı, diğer kurumlar işte ve Avrupa Birliği konusunda da iyi bir odaklanma var. Son zamanlarda görüyoruz işte TÜSİAD'ın, DEİK'in ve AB İş Konseylerinin yaptığı girişimler, işte mektuplar, bunlar iyi. Yani bunlar Türkiye'yi olması gereken uluslararası gündeme oturtan ve de faydalı bilgiler sağlayan analizler. Fakat şeyi gördüğümüz zaman Ana tabloyu gördüğümüz zaman bu analizlerin ve bu girişimlerin de içinde yer aldığı genel çerçevede önce Avrupa Birliği'ni belki de tam olarak konumlandırmamız gerekiyor. Şimdi vurguladığınız üzere transatlantik ilişkiler, ABD ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkiler özellikle güvenlik politikaları, savunma harcamaları, NATO'nun işte Avrupa kanadı bağlamında gerginleşti. Bir de tabii Amerika, Washington yönetiminin Avrupa politikalarındaki işte iç politik siyasetiyle ilgili bir takım müdahaleleri var. Bunlar da gerginlik yaratıyor. Ama ne olursa olsun, şimdi küresel dengelere baktığımızda en belirleyici etken ne? Finansal, işte söylemeye çalıştığım ve de teknolojik yeni egemenlik katmanları. Yani yapay zekâ dönüşümü, buna bağlı tüm sektörler ki bunların yani büyüklükleri zaten yani Türkiye, Hindistan vesaire bunları katlayarak geçiyor. Yani çok büyük, yani geleceğin teknolojilerinden, ekonomilerinden bahsetmiyoruz. Bugünün en büyük ekonomilerinden bahsediyoruz. Yapay zekâ veri merkezlerinin yoğunlaştığı bölgeler, Kuzey Amerika ve Avrupa Birliği veya ticaret konuları, dünyanın geri kalanıyla en çok ticaret anlaşması, ekonomik anlaşması olan güç Avrupa Birliği ve derin anlaşmalar oluyor bunlar. Yani Türkiye'yle Gümrük Birliği var. İşte Hindistan ki de çok önceden başlamış bir süreçti bu. Sonuçlandı. Mercosur, Latin Amerika ülkelerinin çoğunu kapsayan Mercosur ile sonuçlandı. Japonya ile olan anlaşması, Avrupa Birliği'nin adı Ekonomik Entegrasyon Anlaşması. Avrupa'daki Japon ekonomik varlığı muazzam bir ülke eder kendi başına. İşte Çin ile Amerika Birleşik Devletleri topyekün bir anlaşma yok ama birçok konuda çok yakın ilişkileri düzenleyen karşılıklı birçok bir mutabakat var. Vietnam ile var, Güneydoğu Asya ülkeleriyle var. İşte dünyanın birçok yeriyle Avrupa Birliği derin ilişkiler içinde ve bunu yapıyorken de ait olduğu dünya yine de transatlantik ilişkiler ve Batı dünyası olmaya devam ediyor. Yani geniş anlamıyla Batı, Japonya'yı, Güney Kore'yi, Avustralya'yı, Yeni Zelanda'yı da kapsayan. Avustralya'yla da bu arada Avrupa Birliği'nin arasında ilişkiler yine derinleşiyor. Dijital anlaşmalar çoğalıyor Singapur'la. Şimdi örneğin var, birçok başka ülkeyle olacak. Yani bunların çok farklı katmanları var.
Evet.
Bu katmanlar çok büyük finansal büyüklükler, hacimler getiriyor. Şimdi buna göre oturtmamız gerekiyor Gümrük Birliği'nin güncellenmesini veya işte Hindistan Anlaşması'nın veya Mercosur Anlaşması'nın veya Avrupa Birliği'nin Avrupa malı satın al girişimlerinin Türkiye'yi nasıl etkileyeceğini.
Evet.
Gümrük Birliği müzakeresi yapıldığı yıllarda 1994, 95, 96'da yürürlüğe girdi.
Evet.
O dönemde dünyanın işte en büyük şirketleri işte meşrubat, İşte genel elektrik, elektronik, petrol şirketleriydi ve dünyanın en büyük sanayileri arasında Türkiye'de gelişmekte olan ve Gümrük Birliği'yle de iyice serpilecek olan birçok sanayi vardı. Beyaz eşya, otomotiv, otomotiv yan sanayi, işte daha katma değerli tekstiller gibi. Bugün dünyanın en büyük, en önemli sanayileri ve şirketleri arasında Türkiye ekosistemi çok cılız bir şekilde var. Savunma dışında biraz o da yani daha ileriye gitmesi umuluyor.
Evet.
Uzay teknolojileri olmadan olmayacaktır.
Evet.
Şimdi öyle bir ortamda zaten şunu görmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'yi nasıl etkileyeceğinin sorusunun yanıtı sektörlere bağlı değil. Yani statik olarak baktığımızda evet birçok şey çıkıyor.
Evet.
Örneğin Hindistan Anlaşması belki bir %10 falan olumsuz etkiler yayabilir ama asıl konu bir yatırım ortamını, dünyadan para çekme ortamını nasıl etkileyecek?
Evet.
İki, Türkiye'deki herhangi bir şirket yönetişim olarak uluslararası finansa uygun hale gelecek mi? İyi yönetişim ile.
Evet.
Teknolojiye yönelecek mi veya dünyadaki yeni teknoloji değer zincirlerinde yer alacak mı? Üretecek mi hizmet ve ürün olarak?
Evet.
İnsan kaynaklarını bu yapay zeka çağında nasıl geliştirecek ve çalışma yöntemlerini? Bunları yapan şirketler bütün konuştuğumuz konulardan bağımsız olarak zaten yer alacak.
Bir adım daha öne gidecek gibi. Evet.
Bunları yapmayan şirketler her ne olursa olsun olmayacaklar artık.
Evet. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi aktardığınız için Paris Bosphorus Enstitüsü Başkanı Bahadır Kaleağası.